Suriye toprakları Suriyelilerindir. Bu ülkenin demokrasi sınırlar içinde anayasal sisteme geçmesi şarttır. Halep'in huzur ve sükunet bulması da yegane dileğimizdir. Şu gerçeği millet huzurunda haykırmak, dava ve siyaset namusumuzun şaşmaz ve şüphe götürmez bir gereğidir. Halep deyince yüreği titremeyen bir vatan evladına rastlayamazsınız. Çünkü Halep iliklerine kadar Türk ve Müslüman'dır. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Tarih söylüyor, coğrafya söylüyor, hakikat söylüyor, ecdat söylüyor, Halep Kalesi'ne çekilen Türk bayrağı söylüyor. Buyurun efendim. İstanbul'un kapalı çarşısı neyse Halep'in kapalı çarşısı odur. Ankara Kocatepe Camii'nden yükselen aminlerimizle Halep Ulu Camii'nden yankılanan aminlerimiz aynıdır. Halep oradaysa tarihin çağrısına kulağını veren Türk milliyetçileri ve Türk milleti buradadır. Bizim niyazımız Suriye'nin huzur, istikrar ve barış ortamına bir an evvel vasıl olmasıdır. Fakat parçalara ayrılmış Suriye fotoğrafında Halep'i yüzüstü bırakmak, yaban ve yabancı ellere teslim etmek hayal mahsulü bir ihtimaldir. Ve böyle bir an geldiğinde tarih satır satır, sayfa sayfa yeniden tekerrür edecek, reklam arası son bulacak, fragman gösterimi bitecek, coğrafya yeni baştan aslına dönecektir.